Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on beş dakikada hızlıca hazırlayabileceğiniz mayasız biberli poğaça yapacağız. Biberli dediğime bakmayın, içi dolu dolu zeytin, dereotu, maydanoz ne isterseniz var. Hadi şimdi malzeme listesini not edelim, sonra da yapımına geçelim. Öncelikle yeşilliklerimizi doğrayarak başlayalım. Yeşilliklerimizi güzelce yıkadıktan sonra ayıklayalım ve doğrama işlemine geçelim. Şimdi de sıra yıkayıp güzelce ayıkladığımız maydanozumuzda. İnce ince doğrayacağımız maydanozun miktarını fark ettiyseniz malzeme listesinde vermedim. Siz damak tadınıza göre ister arttırabilirsiniz, isterseniz de hiç koymayabilirsiniz. Ve işte sıra ana malzememizde, yani kapya biberimizde. Dediğim gibi ister kapya biberi kullanın, isterseniz de tatlı yeşil biber kullanabilirsiniz.
Ve bir kap zeytinimizi de güzelce dilimliyoruz. Ufak ufak olmasını istiyoruz. Bende yeşil zeytin vardı. Siz tabii ki tercihe göre siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Ve şimdi de bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Sıra hamurumuzda. Oda sıcaklığındaki tereyağını kabımızın içerisine alalım. Sıvı yağımızı ilave edelim. Ve tabii ki yumurtalarımız. Yumurtanın bir tanesini tam olarak içerisine kıralım. Bir tanesini de sarısını sonrası için, yani üzerine sürmek için kenara ayıralım. Poğaçamızın kıyır kıyır olmasını sağlayacak sirkemizi de ekleyelim. Bir yemek kaşığı şekerimizi ekleyelim. Tuzumuzu ilave edelim. Ve üç yemek kaşığı yoğurdu ekleyelim. Sıvı malzemelerimizi şimdi birbirine karıştıralım. Ve şimdi de sıra unumuzda. Tam üç su bardağı un bana yeterli geldi. Siz de kıvamına göre e, un ekleyebilirsiniz. Bu arada çekimde kabartma tozunu eklemeye maalesef es geçmişim. E, tam da bu esnada bir paket kabartma tozu ekleyebilirsiniz. Ve yoğurdukça gördüğünüz gibi un ekleme ihtiyacı duyuyoruz. O yüzden lütfen unumuzu bir anda boca etmeyelim, yavaş yavaş ekleyelim. Hala hafif yapışkan bir hamurken şimdi de iç malzemelerimizi içerisine dökelim ve iki elimizle güzelce yoğuralım.
Dediğim gibi yapışkan bir e, hamur olduğu için bu esnada tezgahımızın üzerine biraz un serpip hem daha kıvamlı olmasını sağlayabiliriz. Hem de yoğurma işlemi bu şekilde daha kolay olacaktır. En sonda bir kap lor peyniri ekliyoruz. Burada da maalesef bir çekim hatası oldu ve lor peyniri önceden katmıştım. Ancak e, maalesef çekim düğmesine basmayı unutmuşum. Kalan lor peyniri ekliyorum. Yani sizi görüntüsü yanıltmasın. Tam bir kap lor peyniri ekleyeceğiz. Ve eşit olarak on altı adet beze keseceğiz. Şekil verme konusuna gelirsek eğer her bir bezeyi yaptığım gibi açabilirsiniz. Hatta ve hatta peynir yetersiz geliyor derseniz eğer içerisine tekrardan peynir koyup o şekilde sarabilirsiniz. İsterseniz de direkt yuvarlayarak yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine dizebilirsiniz. Kenara ayırmış olduğumuz yumurta sarısını güzelce çırpıyoruz ve ardından da yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerindeki poğaçaların üzerine yumurtamızı sürüyoruz. Ve en son işlem olarak üzerine susam serpiyoruz. Artık fırına girmeye hazırız. Hadi bakalım. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırınımızda tam yirmi beş dakika pişiriyoruz.
Ve işte gördüğünüz gibi size söylediğim kadar varmış değil mi? Biberli poğaçalarımız on beş dakika içerisinde hemencecik hazır oldu. Dinlenme süresi yoktu, mayalama süresi de yoktu. Yani misafiriniz geliyorum dediği anda hemen hazırlayabilirsiniz. Kıyır kıyır bir tada sahip olan bu poğaçalarımızı gönül rahatlığıyla torbalayıp buzlukta da saklayabilirsiniz. İşte bugünlük de benden bu kadardı. Umarım tarifim, anlatımım ve videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın.